Başlamadan merhaba dedim. Merhaba, İstanbul'dayız.
Evet, İstanbul'dayız. <laughs>
Çok güzel bir yer. Vallahi sabah sabah da iyi yani.
Sabah sabah iyi geliyor insana. Burası çok kalabalık. Düşünsenize ya. Telefonunuzu kaybediyorsunuz. Bir sürü insan var. Kaybolduğunu düşünsene ya. Arkadaşlarını kaybetmişsin falan. Enteresan. Sence?
Metroda bile kaybolabilirsin yani.
Neredeyse kaybolanlar oluyordu bizim aramızdan.
Hadi çekelim onları da diyor.
Yani.
Gel.
Evet. Hepimiz bir yerde. Bankamatikte olanlar falan.
Liderlerimize gidiyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Röportaj.
Röportaj.
Yapma lan kes.
Ee, burayı nasıl buldunuz?
Bence harika bir yer.
Şey yürüyerek geldik buraya. <laughs> Zor bulduk biraz ama.
Yani ilk geldiğimizde biraz zorlanıyorduk ama artık e, gittiğimiz yolları
Dur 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 ya. üç yüz yirmi istedim, vermedi, üç yüz, üç yüz verdi.
Bir saniye Svetlana Hanım, şu anda röportaj yapıyoruz.
yirmi T L'ye
Demek ki yirmi T L yoktur orada.
yirmi kere ya.
aslında
üç yüz T L verdi ya.
röportaj yapıyoruz burada.
Ha, <laughs> tamam. üç yüz T L.
Para verdi, para verdi makine. <laughs>
Evet.
İstanbul'da para da.
Yani ilk geldiğimizde zaten çok zorlanmıştık. Ama bugün e, baktığımız zaman e, gittiğimiz yollardan bir daha gidiyoruz. Hiçbir şekilde zorluk olmuyor.
Evet, görüyorum.
E, herkes nasıl bir röportaj bu ya?
Evet.
Bana ha lideri.
Evet, nasıl buldunuz? <laughs>
üç yüz T L verdi makine <laughs> sonuçta.
Makine üç yüz lira vermiş, isyanlara oynuyor. Şimdi oturup burada yirmi T L
Ya makine kartı koydu bizi bu.
yirmi T L veremedi ya.
için ağlayabilir Svetlana.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben
Şu anda e, neredeyiz biz?
biz şu anda
Metrobüs şeyindeyiz.
Şirin evlerde. Şirin evler.
e, Şirin Evler.
Şirin, Şirin Evler.
Ataköy'deyiz, Ataköy.
Ataköy'deyizmişiz.
Ataköy'deyiz, evimizden çıktık. Muhteşem bir evimiz var burada.
Evet.
Ee, evimizden çıktık. Şimdi ee, Kadıköy'e doğru yola çıktık.
Kadıköy'e, Kadıköy istikametine yol almış bulunuyoruz. Evet.
Bindik bir alamete, gidiyoruz Kadıköy'e.
<laughs> Evet arkadaşlar, başka bir söylemek isteyen, bir şey söylemek isteyen var mı?
<laughs>
Aklınıza takılan bir şey var mı?
Aklınıza takılan bir şey var mı? Arkadaşlar zaman sorunu yaşıyoruz.
Biz burada bile üç üç dengesini yaptık, prezenter olacağız.
Ya ben bunu face atacağım ya.
Kes kes.
Evet, biz zaman sorunu yaşıyoruz. Ee, hep erken kalkmaya çalışıyoruz ama bir türlü erken kalkamadık. Neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Ee, sabah herkesi erkenden kaldırmaya, erkenden yola çıkmak lazım. Erkenden kalkıp yola